Ve podyumu kapatıyoruz. Neslihan Önder podyumda.
Ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Severim delice, severim delice.
<laughs> Aldın başını gidiyorsun.
Vallahi.
<laughs> Nereye gidiyorsun peki?
E nereye gidiyorum? Bir dakika, bir düşünmüştüm ben <laughs> nereye gidiyordum. Ben e, Avrupa tarafında sahil şeridinde bir yerlerde arkadaşlarımla bir şeyler içeceğim. Oğlumu okuldan alacağım ve daha sonrasında alışveriş yapıp eve gideceğim. Oldu.
Yorucu bir gün olmuş.
<laughs> Evet.
Evden çıkman yeterliydi zaten. Bayağı bir aktivite, program. Güzel. Gel bakalım. Sahilde bir yerde bir şeyler içecek, sonra oğlunu alacak, değil mi?
Evet, okuldan.
Sonra da alışveriş yapıp eve gelecek. Sevgili günlük diye başlayan bir konsept.
Mevsim. Mevsim bu mevsim mi? Kombinin bu mevsim mi?
Yani ben bunu her mevsim giyerim açıkçası, yani yaz dışında.
Ay şu andaki bu havada mı diyorum ya?
<laughs> Evet.
Olmaz olaydım.
Sonbaharmış.
Arabayla gittiğim için sıkıntı yok yani, her türlü giyinip gidebiliyorum, problem olmuyor.
Sonbaharmış.
Arabadan bin, mekana gir yani.
Kış günü çorapsız giyinir misin diye sormak istedim de o yüzden.
Evet. Buradan da o şekilde çıkıyorum. Geçen etek giydim, üstüme kürkümü attım, çıktım dışarı yani.
Tamam canım, üşütme işte, ayağını üşütme, kafa sağlam kalsın o açıdan demek istedim.
Ki kardı, dışarısı inanılmaz kardı. Efendim?
Ayağını üşütme, kafanı üşütme.
Ayağını sıcak, başını serin.
Yok, üşümez benim bir yerim bir tanem, sen merak etme.
Üşütme yani o anlamda. Tabii sana da özel şarkı yolladılar bu arada.
Tabii.
Artık ekipçe uyandırmaya çalışıyoruz Neslihan'ı.
Oradan.
<laughs> Yeşim.
Yani ayakkabılarla çantanın uyumunu pek şey yapamadım, uyduramadım. Ama o uydurmuş, onun değişik bir tarzı var zaten. Hani
Evet, ben de anlam veremedim. Evden çıkarken yaptım bunu. <laughs>
<laughs> fizik güzel olduğu için yakışmış gibi duruyor ama <laughs> galiba öyle değil.
Yeşim dedi bunu.
Neydi?
Yani fizik güzel ama dedi yani.
Düşün yani, gülen yüzleri sürekli, ağlayan suratları sürekli al- almama rağmen <laughs> ben bile eleştirdim.
<laughs> Sen var ya sen çok akıllısın sen var ya. Sen cin gibisin maşallah. Dinleseydiniz arkadaşlar. Oturup izlersiniz.
Ses, ses gelmiyor.
Duyulmuyor.
Ne yapalım?
Gene gitti sesler yalnız.
Oturup izlersiniz. Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.